Daha hızlıyım ondan, ikinci golü atarım bence. İkinci golü de atarım. Aa, direkt. Aldım topu şimdi, yine sıyrıldım. Çok güzel sıyrıldım. Baktım sol. Bir maçta 6 gol. Durum 8-0. Durum 8-0. Gurbetçi golcü ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Neres, seninle aramız kötü ama güzel pas attın. Van Dijk var karşımda. Şöyle bir plase. Aferin sana. Baktım kaleye. Plase vurdum. Al topu. Scott McTominay, çok güzel gördüm seni. Çıkar bir daha. Çok iyi pas. ADM'i gördüm seni. Çok güzel bir pas. ADM'i bitir. Cemal'ım geliyorum. Çok güzel bir top. Cemal Musiala, top direkten döndü. Sane, beni görür müsün Sane? Sane gör beni Sane. Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve Gurbetçi Golcü Oyuncu Kariyerimizin 28. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Napoli'ye transfer olduk. Sezona gayet güzel başladık. Gollerimizi attık. Maalesef beraberlikler de yaşadık ama biz golümüzü attık. Görevimizi yaptık. Conte hocamızı mutlu ettik. Şimdi ise Gurbetçi Golcü ile aynı şekilde devam etmek istiyoruz. İtalya Ligi'ndeyiz. Gelin şimdi sıradaki maçımıza geçelim. İtalya Ligi'nde şu anda 4. sıradayız. 11 puan topladık. Bir maç eksiğimiz var. Yani sıradaki maçı kazanırsak lider durumda olacağız İtalya Ligi'nde. Sıradaki maçımız da Monza'ya karşı kendi sahamızda oynuyoruz. Bakalım nasıl bir performans göstereceğiz. Kadromuz iyi, her şeyi iyi. O zaman gelin ilk maçımıza geçelim. Evet, bu bölümün ilk maçı başlıyor. Haydi bakalım, bismillah. Neres, sakin ol oğlum. Sakin ol, sen git. Sen git, aynen sen git. Oyna şimdi. Oyna şimdi lan. Geri zekalı ya. Saçma sapan iş yapıyorsun Neres ya. Vallahi billahi ah. Al sana gol. Al sana gol. Sen git lan. Sevinme sen. Şuna bak. Vallahi versen orada atacağız golü ya. Kulaklarımızı kapatıyoruz. Napoli'de kulaklarımızı kapatıyoruz ama yani sinirlendirdi beni geri zekalı ya. Tövbe tövbe Neres. Orada tek oynasan bitti bu iş. Yani rakibi çok rahat geçtik ya. Mert Müldür var bu arada rakipte. Allah Allah. Güzel, biz attık golümüzü. Dakika 9. 1-0 öndeyiz. McTominay. Şimdi güzel bir top sağ taraftan. Ben geçerim onu. Daha hızlıyım ondan. Daha hızlıyım ondan. İkinci golü de atarım bence. İkinci golü de atarım. Aa, direkt. Nasıl ya? Vallahi nasip de yokmuş hocam. Hocam. Evet, frikikteyiz. Frikikteyiz. Bakalım. Gurbetçi golcü frikikten ilk gol atabilecek mi? Haydi bakalım. İlk gol gelir mi? Gelmedi.
Güzel bir top. Şimdi önüme aldım topu. Kötü bir şut. İyi maça iyi başladık ya. Şimdi aldım topu. Güzel kontrol. Philip. Al koçum. At bu golü. At bu golü Philip. İşte bu. Hele şükür asist. Hele şükür asist. O kadar asistimi yediniz ama Allah razı olsun Philip. Yani bunu attın. Allah şükür bunu attın. Bir gol bir asist. Çok güzel başladık kariyerimize. Devam hadi abi. Bu bölüm ateş ateş. Haydi 2-0 öndeyiz. Bak neresi bak neresi. Güzel bir pas arkadaşımızdan. Pası verdim. Abi biraz, biraz nefes alsaydın ya. Biraz bıraktın da biz de koşsaydık da. Şimdi McTominay. Çok güzel top. Scott McTominay'den. Attık mı golü? Bu sefer attık. Bu sefer attık. İsmini telaffuz etmekten çok hoşlandığım Scott McTominay asisti yaptı. Biz de yine kulaklarımızı kapatıyoruz. Bu maça çok iyi başladık. Neres? Tamam, affettim seni Neres. Affettim seni. Buradasın. Kalptesin. Vallahi çok güzel attık ha. Daha demin direğe nişanladık. Şimdi ise golümüzü attık. 2 gol bir asist. Gurbetçi golcü bu bölüme resmen şov yaparak başladı ya. McTominay aldı topu, bıraktım sağ tarafa. Baba boşum. Vallahi boşum. Üçüncü gol gelir mi? Gelmedi. Hat-trick gelmedi. Aldım şimdi topu. Plase. Severim oraları ben. Severim oraları ben. Napoli. Ben varım Napoli. Osimhen yok. Lukaku yok. Gurbetçi golcü İsmail var. 40 dakikada hat-trick. Bir de asist üstüne. Şu gole bir bakın. Ulan top ayağımız içinden geçmiş. Göremedik. Burada göremedik hanımefendi. Bir daha gösterin lütfen. Abi vallahi bu bölüme çok iyi başladık ya. Plase işte bu. Kale sahası var mı? Var da neyse. Neyse. Durum 4-0. İlk yarı durum 4-0. Vallahi bir rekora koşalım ya. Bir 5 gol atalım bu maç. McTominay. Aldım topu şimdi yine sıyrıldım. Çok güzel sıyrıldım. Baktım sol ayakla kaleye. Vurdum, kaleci çıkardı. Neres? Aa, atsaydım be oğlum. Çok üzüldüm. Yani asist yapmak istedim, pas verirdim. Neres yani, haberin olsun. Evet şimdi sağ taraftan geçiyorum. Bıraktım dostumuza topu. Önüme bırakır mısın? Vallahi bıraktı. İçeri doğru girdim. Kendim atacağım. Dördüncü gol. Çok basit. Çok basit. Gurbetçi golcü. Çok basit gösteriyor bunu. 5-0 öndeyiz. Dördüncü golümüz. Dördüncü kere kulağımızı kapatıyoruz. İşte bu. Vallahi bu bölüme çok iyi başladık ya. Yani videoda like atmayı lütfen unutmayın. Yani maşallah hep aynı goller bu arada. Gerçi bir golü sol ayakla attık. Güzel güzel. Vallahi güzel. Bu kadar iyi performans beklemiyordum. Timber çıkardı. Aldım şimdi topu. Yani yorgunuz ama depara atarız.
Yani Neres boşuna koşma Neres. Hiç boşuna koşma. 5. gole gidiyoruz. 5. gole giriyoruz ve attık. Vallahi attık billahi attık. Rekorumuzu kırdık. Kendi rekorumuzu kırdık. Bir maçta 5 gol. Kulaklarımızı kapatıyoruz abi. Kulaklarımızı kapatıyoruz. İşte bu. Bir maçta 5 gol attık be. Ulan vallahi helal olsun ha. Böyle performansı beklemiyordum. Geçen bölüme zorlandık. Şimdi bir anda 5 gol attık bir maçta. Vallahi helal olsun. Gol kralına da coşarız artık ya. Devam abi devam. Neres çık. Beyler yine buradayım. 6. gol gelir mi acaba ya? Bir maçta 6 gol atabilir miyiz acaba ya? Çok gerçekten yani merak ediyorum. Hemen rekorumuzu egal edebilir miyiz dedim. Hadi Dipling. Ya Dipling yapma Dipling ya. At golü yine bir asist yapalım ya. 7-0 oldu durum. Vallahi Dipling at oğlum be. At oğlum. Ya Philip ikinci golünü attı da neye yaradı? Neyse. Asistin asisti diyelim. Vallahi 88. dakika. 6. gol gelir mi? Yapma. Aha aldım topu. 6. gol gelir mi? Top önümde ve 6. gol. Bir maçta 6 gol. Durum 8-0. Durum 8-0. Gurbetçi golcü ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Ulan vallahi bu kadarını beklemiyordum ha. Bir maçta 6 gol attık ya. Allah Allah. <laughs> Helal olsun gurbetçi golcü. Gol kralı biziz abi. Biziz. Şurada topu kaybettik sandım ama mücadelemiz yeter abi. Mücadelemiz yeter. Durum 8-0 oldu. 6 gol attık. Hoca bitir maç artık. 7'ye gerek yok. 7'ye gerek yok ve 6 golle bu maçı tamamladık. Artık maçın sonucunu göstermiyorlar bile yani 8-0'dan sonra. Hanımefendi teşekkür ederim. Topumu alayım. Vallahi helal olsun. Napoli taraftarı bu size armağan olsun. Şuna bak 6 gol attık. Kaleyi bulan 8 şut var. 6 gol attık. Helal olsun. Ya arkadaşlar bu 6 gol hatırına lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayalım. Yorumlar kısmını bir saat kaydırdığınızda hype puanı var. Onu atarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla insanların karşısına çıkması için hype puanı çok önemli. Teşekkür ediyorum ve şimdi bölümümüze devam edelim. Valla şimdiye kadar bizle ilgilenen takımlar Aston Villa, Newcastle United, Inter var. Valla Inter etkili olabiliriz aslında Lautaro Martinez'le. Real Madrid yapma. Yanarız abi. Ne diyorsun sen ya? Real Madrid bizi mi istiyor? Valla böyle bir şey olursa helal olsun diyeceğim. Gerçekten Real Madrid bizi isterse hemen uçağa giderim. Ben bir Barcelona taraftarıyım ama Real Madrid isterse uçarım. Uçarım yani. Uçarım. <laughs> Sıradaki maçımız Liverpool'a karşı Şampiyonlar Ligi maçı. Hemen o maçımızda oynayalım. Şu an formdayız. Her şey çok güzel. Yavaş yavaş Şampiyon Ligi'nde de bu performansımızı göstermemiz lazım. Haydi gurbetçi golcü. Evet, Liverpool stadyumundayız. You never walk alone söylendi. Şimdi ise maça başladık. Haydi bismillah.
Neres, seninle aramız kötü ama güzel bir pas attın. Van Dijk var karşımda. Şöyle bir plase vurur muyum? Abi o neydi ya? Arne Slot. Kork benden Arne Slot. Şimdi Szoboszlai. Aman kaleci Meret. Meret çıkardı. You never walk alone. Robinson aldı topu. Şimdi Szoboszlai vurdu ve golü yedik. Golü yedik. Szoboszlai Macar futbolcu attı golü. Anfield'da durum 1-0. Yapacak bir şey yok. Adamlar oynuyor abi. Adamlar oynuyor da bize bir top geldi yok. Haydi beyler. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Meret. Konate. Diego Jota. 2-0. Dakika 18. Durum 2-0. Yani daha deminki maçtan eser yok. Kolay takımlara geldi mi atarız. Liverpool şimdi Szoboszlai ile geldi. Muhammed Salah. Top direkten döndü. Beyler. İlk yarı çok etkisiziz. Aldım topu. Şık bir dokunuş. Şimdi sol tarafa verdim abi. Anguissa'ya ben niye vereyim abi? Şimdi topu kaybettik. Gol yedik benim yüzümden değil mi? Allah'tan Meret adamsın. Anguissa oynadı topu. Şimdi çok güzel bir kontrol. Sağ taraftan geliyorum. Haydi bakayım. Karşımda kim var? Robinson var. Geçerim onu ben. Geçtim onu ben. Güzel bir şut çektim. Alisson Becker. En azından kendimizi gösteriyoruz böyle böyle. Yapacak bir şey yok. Neres çıkar oğlum. Aferin sana. Baktım kaleye. Plase vurdum. Al topu. Al topu gidiyoruz. 2-1 oldu. Liverpool'da taraftar sessiz. Biz kulaklarımızı kapatıyoruz. Dakika 75. Beraberlik gelebilir. Haydi. Haydi beyler. Çok güzel attım golü ya. Vallahi 10 numara 5 yıldız vurduk. Bugün gerçekten yani bu bölümde 10 numara goller oluyor ya. Şuna bak. Alisson. Uyu sen uyu. Haydi beyler. Pres pres pres. Bana biraz ayak uydurun ya. Bana biraz ayak uydurun. Gözünü seveyim be. Ha, vallahi aldım topu. Şimdi bıraktım sağ tarafa. Dön Neres'e. Neres sakin oğlum. Sakin. Aferin. Aa, hocam. Van Dijk tekme attı bize ya. Yerdeyken vurdu bir de. Anguissa oyna. Hocam son 2 dakikamız. Ben giderim oradan. Ben giderim oradan. Robinson daha yavaş. Van Dijk var karşımda. Kaptan Van Dijk var. Vallahi kaptan. Ama pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Ettim. Pes ettim. Yapacak bir şey yok. Van Dijk o da yani en iyi stoper abi. Adam dünyanın en iyi stoperi. Yapacak bir şey yok. O kadar da yani bana güvenmeyin o kadar da. Gözünü seveyim. Daha ben ne yapayım bu takıma? Güzel güzel. Yavaş yavaş kendimize geliyoruz. Mutsuz ama. Utanmasam ağlayacağım. Bu ne hal lan?
Gurbetçi golcü. Eğme başını. Dik tut. Olabilir abi, yenilebiliriz, bu futbol. Evet, yine ayın futbol seçilmişiz. Gayet güzel abi. Böyle devam edecek bu. Dahası da gelecek. Sevenlerimize teşekkür edelim abi. Sıradaki rakibimiz Como. 1907. Vay, Fenerbahçe gibi. Fenerbahçe gibi yani, kusura bakma yani ben profesyonel bir adamım. Golümü atarım, haberiniz olsun. Yine kendi sahamızda oynuyoruz. Yağmurlu bir hava var. Yani umarım geçen maç gibi böyle bol gollü bir maç olur. Liverpool maçından sonra bir reaksiyon vermemiz lazım. Evet, Napoli'deyiz. Maçımız başlıyor. Haydi bismillah. Güzel top. Aradan sızmaya çalışıyorum. Aradan sızar mıyım? Hava yağmurlu. Sakin. Filip, gördüm seni. At bunu Filip. At bunu Filip be. Lan o kadar asist yaptık sana be. Neyse neyse. Sağ tarafa bıraktım. Dribbling misin nesin? Güzel pas verdin uzaktan. Kötü bir şut. Evet, çok etkisiz maç oluyor. İlk yarı 0-0. Hop, şöyle döndüm. Baktım dostuma. Anguissa bir daha. Vallahi şu dayıyı geçemedik ama şimdi geçtim. Aradan girdim. Baktım kaleye. Kaleci kurtardım. <laughs> Konuşamadım. Abi nereye orta açtınız be? Neres? Oyna Neres. Baktım kaleye, vuramadım. Önümde kaldı. Yine vuramadım. Scott McTominay. Anguissa. Çok güzel gördün beni. Şimdi sağ taraftan geldim. Kimse yok içeride. Sert bir şekilde vurdum. Yapacak bir şey yok. Orta kimse yok. Ortaya da ben kendim giriyorum ha. Scott McTominay. Çok güzel gördüm seni. Çıkar bir daha. Çok iyi pas. Çok iyi pas McTominay. Neredesin? Neredesin McTominay? Dakika 86. 1-0 öndeyiz. Attık golü. Hırslıyız. Napoli taraftarı. Hırslıyız. Conte hocam bile geldi be. McTominay'den çok güzel bir pas. Allah var, ben de ona çok güzel pas attım. Vallahi 10 numara 5 yıldız ya. Yani galibiyet getiren goldür bu. Umarım şu son dakikalarda bir şey olmaz. McTominay çok güzel pas verdi. Attık golü. Scott McTominay. Abi çok güzel ismi var ya. Vallahi 3 maç 8 gol oldu. Atıyoruz da atıyoruz. Dedik ve maç bitti. Güzel. 1-0 kazandık. Attığımız son dakika golüyle galibiyeti getirdik. Güzel abi. 3 maçta 8 gol attık. Daha ne yapalım? Vallahi billahi 3 maç 8 gol. Timber. Seviliyorsun kardeşim. Abi biz bu gidişle var ya, vallahi Real Madrid transfer oluruz ha. Yani Mbappe dinlemem ben. Dinlemem. Como maçında maçın adam seçildik tabii ki, yani son dakika gol attık. Başka kimi seçeceklerdi? Çok güzel ilerliyoruz. Aha. Geldik milli araya. Hadi bakayım. Evet, ilk defa Alman milli takım formasıyla ilk 11'deyiz. Vallahi açık söyleyeyim, bunu beklemiyordum. Ama hocamız Julian Nagelsmann bize güvenmiş. Biz de hocamıza teşekkür etmek istiyoruz. Şimdi güzel bir performansla artık golümüzü atalım burada da. Hocamızın gözüne iyice bir girelim. Evet, Deutsche Bank Park'ta maç başladı. Haydi bismillah. Tabii ki gönül isterdi ki Türkiye A milli takım formasını giyelim ama Maalesef oyunda Türkiye olmadığı için Almanya formasını giyiyoruz ve sol ayakla vurdum. Olmadı. Etkili başladık maça. Alman tribünlerini ayağa kaldırıyoruz. Mario Götze. Biz ne yapalım? <laughs> Julian Brandt, Goretzka. Goretzka çok güzel bir top. Olmadı. Son anda yetişemedik. Schlotterbeck girdi araya. Hocam buradayım. Adeyemi gördüm seni. Çok güzel bir pas. Adeyemi bitir. Bitir Adeyemi. Adeyemi affetmez. Asistle başladık maça. Karim Adeyemi abi. Almanya milli takım forvetine bakın. Karim Adeyemi, İsmail Ümmetoğlu, Jamal Musiala. <laughs> İşte bu. Valla enteresan bir milli takım. Ama 1-0 öndeyiz. Adeyemi attı. Güzel bir asist yaptık. Yolumuza devam edelim abi. Julian Nagelsmann hocamız da bunu sever zaten. Asist yapan forvetleri sever Nagelsmann. Babalar buradayım. Gördünüz beni. Uzaktan kaleye baktım. Olmadı. Deniyoruz hocam. Deniyoruz. Yapacak bir şey yok. Adeyemi şimdi beni gördü. Ben Musiala'yı gördüm. Offside var mı? Jamal Musiala. Ya Musiala. 88 ratingsin be oğlum be. At bunları diyecektim. Top şimdi önümde kaldı. Sert bir şut. Kaleci. Musiala bomboş. Jamal. Jamal'ım geliyorum. Çok güzel bir top. Jamal Musiala top direkten döndü. Ya abi. Nedir bizim bu şanssızlığımız ya? Yok böyle bir şey ya. Çok güzel çıktık kontraya Jamal Musiala ile ama maalesef olmadı. Haydi ikinci yarı. İkinci yarı açacağız golümüzü. En solu gördüm baba. Güzel bir top. Bir daha oyna. Şimdi kaleciyle karşı karşıyayım. Sağ ayakla vurdum. Olmadı. Devam devam. Kıl payı. Kimmiş? Disiplin sever. Kimmiş gördü. Julian Brandt'ı gördüm. ADYM 2-0. Hocam, hocam bunları gör hocam. Julian Nagelsmann bunları gör hocam. Bak. Asist öncesi asist. Lütfen. Lütfen. ADM'i de ikinci golünü attı ha. Aslanım benim. Jamal ADM'i gördüm beni. Sağdan vurdum. Yine kaleci. Musiala şimdi sol tarafta Julian Brandt. Ben Sané'yi tercih ettim. Sané beni görür müsün Sané? Sané gör beni Sané. Şimdi çok güzel bir şut olmadı. Abi röveşata be denedik olmadı ya. Julian Brandt son bir pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya kalır mıyım? Kalır mıyım? Baktım şimdi attım golü. Durum 1-0. Pardon ne 1-0'ı ilk golümüz. Ne diyeceğimi şaşırdım. Kulaklarımızı kapatıyoruz Almanya'da. Deutsche Bank Park'ta kulaklarımızı kapatıyoruz. İşte bu. 1-0 değil abi, ne 1-0 ya. 1-0'a taktım ben.
Vallahi attık golümüzü. Çok iyi maç çıkardık bence ya. Gerçekten bu bölümde çok iyi oynuyoruz. Tam köşeye. Son dakikada tam köşeye attık golü. Gurbetçi golcü 3-0 yaptı durumu. Ve bu maç 3-0 bitti. Hocam Nagelsmann, umarım gözüne girmişimdir. Evet, sıradaki dostluk maçımız Arjantin'e karşı. Yani Lionel Messi var mı acaba rakipte? Yani gerçekten merak ediyorum. Messi'ye karşı oynamak benim için büyük bir gurur olur. Yani Messi'ye karşı oynamak. Evet, Arjantin karşısında maç başlıyor. Messi'yi ben göremiyorum. Aman Goretzka, Ademi. Gör beni Ademi. Baktım kaleye uzaktan Martinez. Baba kontraya çıkalım. Alır mıyım topu, aldım. Ben bu kontraları severim. Ademi sen de varsın değil mi Ademi? Ademi biraz yavaş Ademi. Ademi nerede kaldın? Şimdi bıraktım Musiala'ya. Jamal Musiala. Baba at şu golünü. At şu golünü. 1-0 öndeyiz. Asistimi yine yedin. Ama neyse. Seviliyorsun Cemal. Cemal seviliyorsun. Evet, Nagelsmann hocamız mutlu, biz mutluyuz. Ah ah, keşke Fatih Terim hocamız mutlu olsa deseydim. Keşke Montella hocamız mutlu olsa deseydim. Keşke. Ama maalesef Türkiye yok yani oyunda. Yapacak bir şey yok. Beyler hızlı çıkalım. Sağ tarafta Cemal Musiala. Cemal bak geliyorum. Cemal. Cemal. At şu golünü Cemal. At şu. Ya yine asistimi yedi. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Hocam. Hocam. Hocam adam alttan tekme attı ya. Son dakikalar ilk yarıda. <laughs> Ben de offside'e pas vereyim ya, ne olacak? Diyecektim, hakem maçı bitirdi. Yani offside geçerli değil. Haydi bakalım ikinci yarı, haydi. İkinci yarı atalım şu Arjantin'e bir gol. Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi. Yani gerçekten girmemesi gereken zamanda. Aha, aha vallahi geri geldi. Vallahi geri geldi. Hocam bilerek yapmadım ben bunları. Haberiniz olsun da topu kaptım. Ademi sen beni görürsün Ademi de. Ya Ademi. Bak Nerez'le bu yüzden kavga ettim ya. Bak bak. Seni ben... Çok güzel top. Güzel bir şut. Nasıl offside lan? Ben miyim offside'da? Hanımefendi. Şurada pardon. Pardon. Hanımefendi özür dilerim. Kusura bakmayın, biraz sesimi yükselttim. Aman dikkat. Lautaro Martinez berabere. 1-1 oldu durum. Son dakikada yedik golü. Julian Brandt çok güzel bir top. Şimdi sol ayakla Martinez. Julian Brandt. Hadi ben atamadım da sen atamadın ya. Julian.
Yapmayın çocuklar. Maç 1-1 sona erdi. Yani güzel performans gösterdik. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Kimmiş abim geldi. Bana nasihat veriyor. Takma kafanı diyor Kimmiş abim. Allah senden razı olsun Kimmiş abi. Evet arkadaşlar, hedef kulübümüzü belirliyorum. Yani benim hedefim yani FC Bayern München'e gitmek. Ben Augsburg'da doğdum ve Bayern München destekçisiyim. Yani Almanya'da hep Bayern München'i sevmişimdir. Tabii çoğu insan gibi. O yüzden Bayern München'e gitmek istiyorum. Bakalım hedeflediğimiz kulüp Bayern München'e gidebilecek miyiz sene sonunda? Yani başarılı dribbling istiyorlar. Ceza sahası içinde gol istiyorlar. Bunların hepsini yapabiliriz ya. Yani bunlar bence sorun olmaması lazım. Yani bence gayet basit şeyler. Ama Aston Villa, Newcastle, Inter, Real Madrid de bizi istiyor. Yani Real Madrid soru işareti benim için, gidebilirim. Ama Bayern München gelirse Bayern München'e giderim. Barcelona gelirse bambaşka bir şey olur. Yani bambaşka bir şey olur. Lamine Yamal'la beraber Barcelona'da coşarız. Vallahi coşarız. İtalya Ligi'nde şu anda 17 puanımız var ve lider durumdayız. 7 maç oynadık. 5 galibiyet, 2 beraberlik, mağlubiyetimiz yok. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde 20 sıradayız. En son tabii Liverpool'a kaybettik. Olur böyle şeyler. Yani gol kralına baktığımızda da yani 13 gol atmışız 7 maçta. Yani bir maçta 6 gol attık zaten. Yani gerçekten bu sezon Serie A'da da gol kralı olacağız büyük ihtimal. Türkiye Ligi'nde gol kralı olduk. İngiltere 2. Ligi'nde gol kralı olduk. İsviçre'de gol kralı olduk. Şimdi ise İtalya'da gol kralı olma vakti. Yani bu gidişat bunu gösteriyor, sakatlanmazsak. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hype puanı atmadıysanız lütfen hype puanı atın. Bir sonraki videoda kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.